Evet.
Ve mürettebatı hala bir şeyi ispatlamak zorunda. Birkaç saat içinde Freedom sekiz metre uzunluğunda kırk knot hızla gemiye yaklaşan uzaktan kumandalı beş botla karşılaşacak.
Hedef eşittir kırk dört. Bu küçük botlara karşı evet. Gidip şunları parçalayalım. Pekala, biz hazırız. Size zor gelen bir yanı var mı?
Hayır kaptan.
Pekala, tamam. Gidip şu şeyleri yok edelim.
Beklentiler hiç bu kadar yüksek olmamıştı. Mürettebat bu hızda silahlarını hiç ateşlemedi. Bu son testte başarısız olurlarsa bu gemideki herkes için büyük bir yenilgi olacak.
Sefere her çıktığımızda gelişme kaydetmek zorundayız. Geriye gideceksek bunun bir anlamı yok.
Uçuş güvertesi, uçuş güvertesi. Personelin dikkatine, herkes görev yerlerine. Uçuş güvertesinde işi olmayanlar görev yerlerine.
Bu final safhası. Bu testi bitirme aşaması. Bunu yapmak için buraya geldim. Bu bir meydan okuma. Bazı taktikleri uygulamamız gerekecek. Tüm botlar yok edilene kadar her yolu deneyeceğiz.
Başlamak için hazırız.
Helikopter botların yerlerini ve hızlarını tespit edecek. Hedef